Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri'nden kritik Türkiye hamlesi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, iki büyük deprem sonrası dayanışma sergilemek ve taziye amacıyla Türkiye'yi ziyaret edecek. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremler sonrasında dayanışma sergilemek ve taziyelerini iletmek amacıyla 19-20 Şubat 2023 tarihlerinde ülkemize bir ziyaret gerçekleştirecektir, denildi. Açıklamada ayrıca, konuk bakanın, ABD'nin de yardım faaliyetlerini sürdürdüğü deprem bölgesini ziyaret etmesi ve 20 Şubat günü Ankara'da Sayın Bakanımızla ikili bir görüşme gerçekleştirmesi öngörülmektedir, ifadeleri kullanıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.